Arkadaşlar yeni bir P U B G Mobile videomuza hepiniz hoş geldiniz.
Çatı yap, çatı yap.
Şu an pison yaptık. Dur la dur, şu ucunu pazar bana bak.
Adam atladı.
Nereye?
Şeyleri.
Hangar. Hangi hangara?
Marked a location.
Oralara atladı işte.
Gördüm gördüm.
Ya atladı, atladı, atladı.
Oğlum bu kastı lan öyle.
O çatı. Onu atladı lan.
Hacı inek direkt basam onun canı acayip az. Tek kişi miydi?
Silahlar da yoktur. Yok.
Tek kişi miydi?
Bir kişi daha var herhalde. Bir kişinin de diye gördüm.
Aynen can gitti. Gel gel, silah da bulamamışlar bu mallar. Belki bulmuşlar sen alırdın.
Bulmuşlarsa ölürüz sen tabii.
Bir de benim canım. Evet işte ben de hadi hadi bir iki üç bas.
Geldik.
Tamam.
Abin aldı.
Tamam tamam. Gevşeme.
Hı?
Gevşeme tamam.
Fırlama gebert.
Aa burada buz var lan. Adama bak lo.
Bakın.
Akıllılığa gel.
Benden akıllı olan var mı? Git hangarlara baksana sana.
Senden akılsızı var da. Yani akıllısı biraz zor bulunuyor.
Evet. Fırlama gebertme. Altı ikisini de buldum. Topluya götür.
Vay orospu vay, altı x bulmuş ya la hemen.
Fırlama gebertirim bak. Ha.
Lan şu iki kat benim lan. İt. Her yeri lootladın, adam, adam lootuna da sen baktın. Ben hiç bakmam. İt.
Fırlama gebertirim.
Siktir. Deli Fatih. Sony on beş. Yapma arkadaş ya. Allah Allah.
Ben de
Bir altı x de ben buldum.
İki kat senin de. Üçüncü kat benim.
Tamam lan doğru çarpma. Bana tek bizon lazım ya.
Ya. Hı.
Bana P P bizon lazım.
Thompson olur mu?
Olmaz.
Tamam.
Alamıyoruz.
Nereye çıkıyorsun lan?
En üst kata çıkıyorum.
En üst kata çıkıyorum.
Adam mı var? Adam mı?
Var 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 aynen. Savaş makinesi.
Ben de keskin nişancı da var. Yes. Neyse etme etme. Atla bebeğim, bırakmayacağım. Kalkacak hemen onu. Can gitti bas. Git araç ara. Lan. Nerede lan? Ben tabanca. Al onu at.
<laughs> Ben karışma balat. <laughs> Kurtululu. La dur. Allah'ın belası. Ka ya.
Tam da bana. Durma dur bekle.
Bin bin.
Redstone bir gitsin kafamıza ya.
La bin ya Allah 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 Allah.
Ya neyse.
He he ya.
En son grup hatırlıyor muydun bizi? Ben de düştü sana. Düşer düşer içinden geçti. Dur dur büyük hangara dur şuraya dur.
Ne yapacaksın oğlum orada?
Ben onun en üst katına çıkacağım.
En altı benim, en üst katlar senin, tamam.
Ben çatıya çıkacağım ya.
Var.
Evet.
Ananı.
Nasıl çıkıyorlar? Oğlum
Ben de sesini çıkarayım da.
Ya çıkarım. Şöyle tepeden bir adam yapıyorum. Yok yok.
Git ya nah çıkarsın.
Çekil lan. Çekil. Koyamam senin yüzünden al.
Lan çekil lan uyuz. Koy şimdi. Dangalak.
Çekil.
Koy tamam.
Koyalım mı?
Ay sıçtım. Geldiler. Gel lan şimdi koy mal.
Geç çocuk geriye geç.
Bir dakika ben koyuyorum.
Hah. Dur dur. Tam koyuyordum ya. Uçum adam orada.
Hı. Sonradan geri zekalı. Mal.
Neyse ya yürü gidelim olmaya çalışıyor.
He ya siktir. Gel lan kudu. Yapma yapma yeter. Neye bakacaksın lan?
Al al al.
Vay orospu vay. Mal öyle bağlar yapma vallahi adamlar sana duvar arkası yer. Duvar arkasıdır vallahi ondan sonra şey ban yiyin.
Duvar arkası.
Öyle gözük. Mal öyle gözüktüğü için o bağ değil mi oğlum? Öyle gözüktüğü için vallahi duvar arkası yersin bak.
Ne alakası? O duvar işte salak ya.
Vallahi yersin.
Duvar arkası ne alaka?
Tamam oğlum işte duvar. Oradan vurun vallahi yersin.
Köprüye gidelim.
Köprüden alacaksın.
Köprünün orada hani yan yaptığı şey var ya. Ee, bir tane kamyonet var ya.
Hı.
Hah, o baginin sağ ön tekeri var ya. Onu onun ön tekerine birazcık çıkartıyor.
Sen nereden biliyorsun lan onu?
Sonra iniyor.
He direkt içine atıyor.
Ben bilirim ya. Evet. Hatta FIFA'da görmüştüm.
Öyle yapma oğlum bak vallahi hesabım ban yemek istiyorsa bak.
Yersin ya.
Oğlum mal ondan sonra beni çekerler. Ondan sonra böyle dersin.
Öyle hesabı.
Geçim altına falan sonra. Çıkım yanına gidiyorum. Tamam gidiyorum. Geç.
Marked a location.
Bot var mı lan orada?
Eğleniyorlar gibi çağırıyorlar.
Bot vallahi ben birini ben birini aldım.
Skull'dan da deniyorlar. Şıkır skull'dan da deniyorlar.
Biri gitti, biri gitti. Anam o da kar doksan sekiz deniyordu.
Yat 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 yat.
Skull'dan kim deniyordu?
Ben saklandım. Oradaki M yirmi dört beni buraya alma. Şimdiki. Alma dedim ya şimdi. Ha sen, o loot senin de doğru.
Pislik almıyoruz işte. Kar doksan sekiz orada. Var bunda geri zekalı öküz kaba.
Onda da M yirmi dört.
Ne yapayım ama varsa var. Bana mı versin? Ben it M yirmi dört Geldiler mi ya? Var. La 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 la.
Abi botu botu öldürsün.
Tamam lan buradan ne? Beni açıkta görürler diye diyorum ya.
Şimdi o.
La çık çık.
Tamam. Şükrü beni kaldırsana.
Ah. Gel kaçak ne bakalım.
Beni kaldır şu botu. Yok yok. Beni kaldırsana Şükrü.
Bot nerede? Önce bir bot alayım mal.
Ya beni alsana.
Ah.
Koş.
Mecburen.
Adamlar raşa kalkmadan koşma. Zaten kaçacak şimdi.
Şuradan aşağı evlere inecek direkt ha. Öyle de kaçma değil yani.
Kit basayım mı?
Basma ya basma gel. Adamlar nereden sıktı benim görmem lazım ya.
Ben göremiyorum, adamlar beni gördü işte.
Onlar seni görürse illa seni onlar görüyordur. Göre, göremiyordur ama sen görmüyordur. Belki de. Aha vallahi gördüm ben adamı.
Marked a location.
Kaldır gelsin.
Hadi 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 hadi.
Çarp vallahi ben gördüm. Aha, Raşa hakka koş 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 koş.
Adamı geberttim, bitirdim.
Tamam direkt öldü mü?
Hı.
Aha vallahi biri daha var ha. Sıçtım mı lan bu sefer? Ya.
Ben gideyim de. Ulaşa bakayım tam Yok.
A V M benim olsun la bu. İtsin oğlum it it.
M yirmi dördü vereyim. Kardosuz hani görevim var ya keskin nişancı.
Tamam lan. Kuzunsun ya.
Oğlum Allah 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 Allah. Hemen gidiyor ya. Ecik de biz loot alaydık bari.
Tamam.
Canını ben de azalttım.
Hı. Hı. M iki yüz al.
M iki yüzü ben ne yapayım? M iki yüz, M iki yüz sendim vallahi bak. Onu diyorum bak ben.
M iki yüz ver. Ya çatı yeme de arka taraftan
Allah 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 Allah. Aç şunu. Ah tamam. Kesin sence ben susturucuyu ben aldım lan uyuz.
Adamın tava güzelmiş ha. Hoşuma gitti. Fulle mermiyi fulle diyor.
M dört alırdım ya. Aha bu sefer M dört almam. Aha tepedeler, tepede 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 gördüm gördüm gördüm.
Şükrü, Şükrü, Şükrü tepedeler. Hadi bismillah.
İndiler aşağı. Kaçak aha mı, neredesin sen?
İndiler aşağı derken arabadan mı indiler?
Aynen aynen. Aha gidiyorlar mı, ne yapıyorlar?
Arabadan gidiyorlar, geliyorlar.
Bir dakika onu ben bir almam. Uyuz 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 uyuz.
Geç, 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 geç. Tamam. Bir tane bile tutturamadım.
Bir dakika ben şu altı x'i takabilseydim.
Oy, oy. Dedim, dedim, dedim.
Ya Allah'ım ya Rabbim. Bir denk geldi acı. Ya oğlum bunların hepsi gavat ya. Bal önlerine buz duvar koydular, adamın biri de bizi arkalayacak. Bana biraz öyle geliyor. Kafaya kafayı yiyorlar ha.
Ya benim şey kafamı kapattı.
Oha hileye gel.
Ne?
Hile oğlum.
Saklan orada. Geliyor.
Gel kaçak kaçak kaçacağız direkt ha. Kaçacağız ha.
Uy ben de vuruyor. Ben de vuruyor. Bekle, buz koyayım mı?
Koy koy. Ha, tamam adamsın. Hadi al beni al. Ana.
Ben arabaya binip kaçar. Taht topu.
Ben de kaçacağım zaten de bir dakika ilk bir.
Bizim şu hangarlar var ya, oradan deneyelim.
Oradan deneyemek gerçi de hadi o zaman. Haydi ben bir kit basayım.
Ama alan dışı ora.
Ay.
Arabayı da sisleyeceğim daha ya.
Tamam dur dur dur. Ben de de sıcak. Bir dakika şuraya ben götüreyim. Al arabayı. Bas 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 kaç kaç kaç. Buzun arkasından doğru. Ananı. Gel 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 gel. Ah tamam ah. Ah siktir git lan.
Canını topla topla. İn ararsa topla.
Sen zaten göremezler buradan da. Ama garanti duvar arkası bunlar ha.
Ben koruyorum bak, ben koruyorum. Ama adamlar göremiyor.
Ben de görüyorum ananı.
Heh.
Gel gel. Gel gel. Bin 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 bin.
Kaçıyor mu?
Kaçıyoruz kaçıyoruz bin.
Alana lan. Gel.
Belasını.
Gel gel. Alana gitmem lazım.
Aslında buradan onlar gördün mü?
Ha.
Arkada. Ar. Arkada arkada.
Aa, arkadan sıçtı.
Bas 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 bas. Araba bir
Adamların ruhu bile duymadı ha.
Araba bir seni Şurada vurak mı şurada?
Vallahi.
Hı.
Gel bir dakika şu arabayı şuraya düzeleyek.
Ya göremiyorum ben göremiyorum. Ecik git, ecik git.
Bir dakika. Bir dakika şuradan tepeden deneyeceğiz bak. Arabaların tekerleklerini indir hacı. Hatta şuraya yat. Yat yat bir ananı sikeyim. Kafamıza rezon düşecek ha. Kulübenin içine gire, girek direkt. Aha adam var.
A V M mermisi var mı sende Şükrü? Bende iki tane kalmış.
Vallahi ben ben de hiçbir mermiden yok gerçi de.
Şu ağaç
Adamlar sıçtılar. Sıçtılar.
Ya sıçtınız ya da geleceğiniz mecbur. Şu duvarı kim koydu lan buraya?
Mecbur ha.
Yeni koymuşlar.
Marked a location.
Onu şeyde koydular diye. Aa şuradan yukarıdan biri gidiyor lo. Deneyek mi? Gel hacı şu tepenin oradan deneyek mi lan?
Benim A V M mermisi.
Aha vallahi. Ha alanı nereye vermiş lo?
Araç, araç, araç.
Araça. Gerçek sıçtık ha. Arabayı patlatacaksın ay yavaş.
Tamam işte ben de patlatmak için denedim.
Hadi gidek gidek gel gel hadi arabamızı alıp biz gidek.
Motor mu buggy mi?
Buggy. Arkaya ben oturayım sen getir.
İyi de ben patlatabilirim yani.
Tamam oğlum ben iyi nişancı değil miyim ben? Olmazsa ben M yirmi dört de denerim. Sür.
Evet.
Sür sür sen.
Dur enerji bas lan.
Ol.
Bir sürü enerji var.
Ben şöyle bir ağrı kesici basayım bir. Bir de.
Sür. Ulan.
Alan oradan. Bas bas sen. Bas bas yavaş.
Şurada, şurada.
Tamam. Bir dakika dur bir sağa. Sağa dur sağa çek. Çek sağa.
Göründü.
Görüş, görüş mesafem çok az benim. Bir dakika binsin arabaya. Sıkma sıkma.
Burada. Ağaçlarda.
Anam ben arabaya arabaya gitti lan.
Aya, arabanın tam gibi.
Bas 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 bas. Bin bin. M yirmi dört denemem lazım mecburen. Bas şimdi canım. Hay bismillah. M yirmi dördüm hadi canım benim. Aha.
Bir de vuramam ki arabada giderken.
Ben ne yapacağım ben?
Bir üstümüze gelirse.
Alırsa alır oğlum, ne bileyim. Bas bas, arabayı göreyim o bana yeter.
Ama ben ayağına A V M'yle iyi sıktım ben
Oğlum keşke sıkmasaydın ya.
Arabaya benzin gel. Şey çıktı. Hı? Ha, araç ne? Tabii bu bak. Ha.
Bas bas sen ya.
Buraya gelmiş.
Şuraya drop düştü, drop'a bir baksana. Şu bölgede.
Watch out! Şu arkadaki ne? Drop.
Bin de bas, bin de bas, haydi haydi.
Drop'a mıydı? Yine gidelim.
Bir dakika şurada pusam mı? Şurada dursam mı?
Öyle kalan.
Var biraz.
Yedi kişi
Baymışlar, dur acı. Sıkma hiçbir yere. Aha şurada şey var. Dur. Ateş etme.
Dur arkalamaya çalışıyorum biraz.
Arkalama yapma, hiçbir şey yapma aslında acı.
Dur la bak hadi. Öyle ölür.
Şurada. Drop'a koşuyor. Sıkayım mı ben? Bir tane yedi.
Bir tane de abisinden yedi.
Bir tane daha yedi. He.
Bir çeyrek. Daha abisinden. Lan iki mermim oldu lan.
Vardır bunlar da A V M. Alırız mermisini koş. Koç. Hı. Ne kadar geri zekalılar var ya işte.
Hı.
Hı, mallar ya. Bunda da fişek varmış. Anasını bellemiş fişeğin. Oğlum ben acil M dörde geçiyorum ha. M iki yüz, M iki yüz alayım mı lan ben de?
Al.
Aldım lan, haydi.
Belki. Drop'ta. Drop'un. Ağzını yemişler drop'un. Ya A V M'de iki mermi kaldı. Neyse olsun. A V M ile üç kişi aldım. O da iyi. Atla aracı atla.
Bir dakika azıcık mermi alayım oğlum.
Atla da alana gidelim. beş elli altı mı? Bana da çok lazım. Aslında biliyor musun?
Dur. Şu dört x at.
Tamam haydi gidelim. Bende beş yüz tane mermi var. beş yüz.
Şimdi iki yüz yetmiş yedi tane.
Alana gideceğiz ha.
Atla.
Yuh. Yuh.
Ne lan? O kadar dar lan.
Oha.
Oha. Oha.
Oha. Bas bas alana gidelim.
dört yüz doksan dokuz tane ne demek lan?
Mal mısın oğlum? Bot yapsak mı? Bunlar alamam. Ya bıçak nereden geçiyor? Bakalım. Bir bıçak alamıyoruz. Aa tam tam yerimize attık. Hadi arabayı taşı o ileriye hale. Hop tamam buraya hale yeter. Tamam tamam gel gel. Tam depene bak bakayım bir. Hacı herhalde bir ekip var. Tam bir dört kişi var, bir de bir kişi var bizimki gibi.
Şu ilerideki ne?
Ne? Drop lan.
Marked an airdrop.
Allah mı?
Al da A V M mermisi varsa.
Biraz da sana bölerim merak etme.
Ha bak diyordum ya. Bak burada. Peki.
Biri var. Kayın mı?
Nerede lan?
Siktir burada. Aa. Hadi biz ortada kalacağız. En şey. A V M mi varmış?
Ben bakamadım. Adamlar beni bitirdi lan. Kapıya.
Kazacağım ben, basacağız bak. Gel şu yanıma.
A V M'nin bir mermisi varmış. Geldi. Atla şu fişeği.
He ya ben çek benden ne arıyorsun ki la?
Kullan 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 kullan. Kullan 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 kullan. Kullan.
Kaçalım ben şu eve. Şu eve pusak oğlum, ne kaçıp duruyoruz lan mücadelede.
Aa bak.
Gel ya bu yanına gel.
Şurada da.
Marked a location.
Nerede?
Orada da buz koymuş.
Tamam bir dakika ben.
Ben kapıyı kapattım.
Ben gördüm adamı şimdi bir dakika.
O kuduzluk nerede?
Bir tane indirdim adamdan. Hacı raşa kalkan mı sen? Burada bir tane bomba sallayayım öyle raşa kalk. Adamın canı çünkü acayip az.
Nerede adam?
O buzlu dediğin yerde, buz, buz olan yerde.
Bir bomba salladım inşallah tutar.
İnşallah tutar benimki de. Bak oradalar. Gelin lan siz M iki yüzden çökmeyin. Dur hacı gitme gitme.
Tamam. Gel gel.
İki tane yedi.
Hadi.
Yarak ya da bomba.
Bence ikisi de olacak ha.
Allah.
İkisi daha iyi ben. Tamam. Mermiyi boşuna bitirme ha. Sıkma sıkma.
Yedim oğlum seni. Mermiyle yemedim ama bombayla yedim.
Ben iki tane molotof tamam. Aynen yedik onları.
El bombamı
Basak mı ne bak. Onu da bilmiyorum ya. Basak mı ne yapıyoruz? Dur basmayalım daha.
Gel gel hadi.
Basma basma basma. Önüne buz koy.
Yaklaşma yaklaşma. La boş zaten alacak.
Alacağız oğlum. İşte önüne falan buz koy hep. Patlayacak patlat falan falan. Diler mi hepsi?
He bunlar bitti de adam var daha.
Nerede adam?
Hemen bul koy bul koy. Şükrü bozları düz bozlar düz.